Pandemi kısıtlamalarının hafifletilmesiyle birlikte ünlü isimler de hayranlarıyla buluşmaya başladı. Gülşen önceki akşam Alaçatı'daki bir mekanda sahne aldı. Gülşen şarkıları kadar transparan kıyafetiyle de geceye damga vurdu. Alaçatı'da sahneye çıkan Gülşen şarkılarıyla sevenlerini eğlendirirken kıyafet tercihiyle de geceye damga vurdu. Ünlü şarkıcı transparan pantolonun altına siyah iç çamaşırı giydi. Gülşen'in tarzı sosyal medyada da çok konuşuldu. Gülşen 2 yıl önce de bikini üstüyle giydiği parıltılı elbisesiyle gündem olmuştu. O dönem konuyla ilgili açıklama yapan Gülşen, "Özgür bir birey olarak ne giyeceğime ben karar veririm. Gündemimizde kadınların ve erkeklerin yaşadığı ciddi şiddet olayları varken iki tarafı da birbirinden üstün görecek durumların olmaması gerekiyor. Ben de Ozan da bir bireyiz. Ne yapacağımıza karar verecek yaşta ve zekadayız. Özgürlükleri kısıtlayacak her şeyin karşısında olmalıyız" demişti.